Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Şimdi Labula ile oynayacağım. Hem beni izleyip yorum yapan izleyicimin isteği üzerine hem de Sinirden sonra Labula'yı da seviyorum ama hiç levelini arttırmadım. 3 level şu an çok berbat. Ona rağmen iş görüyor. Ve şimdi başlayayım, göreceksiniz zaten iş gördüğünü. Ya bir iki tane daha video çekmiştim ama FPS sorunu yüzünden hiç oynayamadım. Yani belli bir 60'da sabit kalması gerekiyor. 30'a düşüyor, 40'a düşüyor. Bu beni delilendirdi, sinir etti bayağı. Şasına direkt girelim bakalım. Yani 100 şey olsun, arttıracağım. 4-5 yapacağım levelini. İhtişamını da bayağı arttırmayı düşünüyorum. İhtişamı artınca zaten gücü de artıyormuş gibi hissediyorum. Yani onu bilemem tabii ki de. O zaman gidelim. Let's go. Umarım FPS sorunu yaşamam ya. Çünkü beni deli ediyor. Bayağı deli ediyor. Oynayamıyorum. Adam akıllı maç oynayamıyorum. Telefonla da alakalı. İnternet sıkıntısı. Aa, aynen. Çocuk adam var. Çok iyi. <laughs> Bebek adam, çocuk adam artık ne dersiniz? Havada böyle vuruyor tuk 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 tuk. <laughs> Aa, karşıda da var. Çocuk adam. <laughs> Çocuk adam iki tane var. <laughs> Normalde ben de sinirli olmak zorunda, sindiri olmalıydım ama Labula yine oynayacağım. Bundan sonraki videomda Christina'nın hayat hikayesi gelebilir arkadaşlar. Yani bu videoyu koyduktan sonraki diğer videomda. Neyse odaklanalım bakalım. Let's go. Nice. Very nice. Dediğim gibi çok tatlı bir karakter. FPS sorunu gene yaşıyorum. Ve benim takım arkadaşlarım nasıl öldü? Ne ara öldüler? İşte takım görevi yapmak çok önemli bunda. Ben bunu...
Kaçarak oynayın arkadaşlar. Kaçarak oynayın. Dik bir şekilde düşmanınıza odaklanırsanız o sizi vurur. Hiç hareket etmezsiniz. Ama hareket edin. Yani odak noktasını karıştırın. Ya biz kaybedeceğiz ya. Ya çünkü birlik olmuyoruz ve arkadan gelip vuruyorlar. Anladınız mı? Bu çok saçma. Ya kaç defa birlik olma şeyi atıyorum sizlere arkadaşlar. Aha da öldüm. Ya tek başınıza gitmeyin ya. Şşş. Kusura bakmayın. Vallahi çok sinirleniyorum. Böyle tek başlarına gidiyorlar. Arkadan vuruyor zaten millet. Ya neyse. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Yapacak bir şey yok. Ya destek gerek de tek başına oraya gidersen ölürsün abi. Neyse tik oldum. Bayağı sinir oldum hem de. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Adama bak, ortada duruyor. İşte benimle de alakalı FPS de çekmiyor falan. Saçma sapan bir şeyler oluyor. Labula'nın bu şeyi çok güzel. Yani nasıl diyeyim sizlere? Dikkat dağıtıyor.
Kaybettik. Normal çünkü birlikte bu oyunla birlikte ilerlemek gerekiyor. Her nasıl ne, atalım bakalım şöyle. İkinci oyuna başlayalım bakalım. İyi ki güzeldi. Bir de şey yaptım. Kaydı durdurdum ve bir tık levelini arttırdım. Enerji içeceği geldi. Onu aldım. Kutuda kutularım vardı. Onları açtım. Ödülleri topladım. <laughs> Devam edelim bakalım. Let's go. Umarım FPS'im düşmez. Karşı tarafta kimler olacak? Şimdi biz Center iyi, çok iyi. Birlikte hareket edelim. Nice. Very nice. Of, headshot attım resmen. <laughs> Oo, <laughs> çok iyi ya. Bu güzeldi. Kendimizi kaybetmeyelim. Ha, gene geliyor birisi. Oo, görmedim. Yakın temastan birisi vurdu.
Ha, şuradan kendimize bir cam basalım. Şöyle tam kritikler yenilensin de. Nice. FPS'imin bu kadar kötü olmasına rağmen iyi oynadım bence. Hadi 3 el kaldı. Halledeceğiz. Aha bir. Sonuna yetişmek istiyorum. Hadi. Oh nice. Nice. Çok iyiydi. Yemin ederim bayağı iyiydi. <laughs> Delirdim haliyle. 4 levele rağmen gayet iyi yaptık. Tabii takım arkadaşlarımız sayesinde. <sighs> Arkadaşlar ikinci oyunumu da çektim. Benden bu kadar. Bir sonraki karakterini oynayacağım bilmiyorum. Buna karar vereceğim. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.